Tek Maç Analiz kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünün tahminlerine geçmeden önce dünün tahminleriyle beş Ağustos tahminleri gelmiştir. Alan kardeşlerimi tebrik ediyorum. Yine bir seriye taktık. Yine gidiyoruz. Tek Maç Analiz kanalı olarak devam, yola devam arkadaşlar. Ee, ben Deniz Aykut. Gerçekten büyük başarı sarf ediyoruz. Kazanmaya, kazandırmaya devam. Ee, biz gibi yapan, kazandıran yoktur. Bir aydır yaklaşık yatan maçımız yoktur arkadaşlar. Şans yatabilir ama bir kere yatar ve yola yine devam ederiz. Ee, bir kere yatar, iki kere kazanırsın. Bir kere yatar, yine iki kere, üç kere kazanırsın. Her zaman kazançlı, karlı çıkarsın bu kanaldan arkadaşlar. Bugün de iki maçımız var yaklaşık. Kombinlediğim ve e, iki maçta ayrı şekilde vereceğim arkadaşlar. Maç sonuçlu düşük orandan kasa katlama diye düşünebilirsiniz. Oynamak isteyenler değerlendirebilirler arkadaşlar. Kafanızda yatanlar maçları sizler de inceleyin ve değerlendirin arkadaşlar. Maça geçmeden önce bir maç daha var. Zaten İngiltere Şampiyons'tan başlıyor saat dokuz kırk beşte. Ee, İngiltere ligleri artık İngiltere Ligi başlıyor. Bu Şampiyons mu arkadaşlar yoksa lig mi? Evet, Şampiyons, evet, lig başlıyor. Burnley ve West Bromwich karşı karşıya geliyor. Burnley geçen senenin iyi takımlarından birisiydi. Ee, hazırlık karşılaşmalarıyla oynadı. otuz bir Temmuz'da oynamış. Evet, beş falan kazanmış arkadaşlar. Şimdi burada gerçekten Burnley çok iyi bir formda bir takım. Hazırlık maçında da zaten onu göstermiş, yenmiş arkadaşlar. Burnley'nin burada kazanacağını ve e, kaybedeceğini düşünmüyorum. iki sıfır üçlük oranı var. Almaz, almak isteyenler o şekilde değerlendirebilir. Bu maçın e, gollü geçeceğini arkadaşlar, üste taşınacağını düşünüyorum. Benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Ev sahibi de bir buçuk gol üstü şeklinde alabilirsiniz. iki buçuk gol üstünün oranı bir altmış dokuz. Gayet de güzel arkadaşlar. Bu maçı alın, değerlendirin, oynayın, kaçırmayın derim arkadaşlar. Şimdi e, kombinlerime geçelim. Kombinlerim arkadaşlar. E, dünün zaten tahminlerini göstereyim. bir elli altılık iki bin beş yüz yaklaşık dört bin küsür. İlk yarı bir gol. Luzern Basel'de de ilk yarı bir gol. Ne dedik? İki maçta iki buçuk gol üstüne taşınacak. Karşı goller olacak. Luzern'de bir olmadı. Basel'de oldu arkadaşlar. iki buçuk gol üstü tercihimiz bankoydu arkadaşlar. Basel yener, Feyenoord yener diye düşündük zaten. Dediğimizde oldu arkadaşlar. Görün iki buçuk gol üstü iki otuz dörtlük oranı kim verirse. Bakın oranın güzelliğine bakın. Kazanca bakın. Daha ne olsun, dört bin lira iki bin lira kar. Yani akıllı olan bu maçları bu şekilde değerlendirip kazanır, oynar. Ee, oynayanlar da kazandı zaten. Denecek hiçbir şey yok.
Takipte kalın sadece. Videolarımızı da izleyip like atıp e, like atmayı bırakmayın ki bizler de daha çok güzel maçlar çıkartıp sizlere ver, verelim arkadaşlar. Bugünün maçları e, bir elli dokuzluk her e, Horsens Helsingborg maçında ilk yarı bir gol bekliyorum. Silkeborg Viborg maçında da ilk yarı bir gol. Oran bir elli dokuz, yaklaşık bir altmış. Almak isteyenler değerlendirebilirler. Tek maç olarak Silkeborg Viborg maçını alabilir. Bunlar şimdi tek maç bir kırk altılık, bu bizim kasa katlama kuponu diye düşündüğüm bir e, kupon arkadaşlar. Monaco'nun ligi e, ilk lig açılıyor. Lig maçında Monaco kaybetmez. Kendi evinde bir yirmi altılık oran düşük. Şike dönmezse Monaco'nun kazanacağını düşünüyorum. Son iki maçını kazanmış. Nantes'e karşı çok büyük üstünlüğü var. sekiz dokuz maçlık. Sporting Lisbon'da o şekilde Vizela takım takım diye düşünmüyorum. bir altılık oran açmışlar. Yani almak istemedim ama Lisbon'daki iki buçuk gol üstü, Monaco'daki iki buçuk gol üstü. Diğer bir kombin olarak bunu da dile getireyim. Güzelliğimi yine yapayım. Yani iki maça da iki buçuk gol üstü taşınacağını düşünüyorum. Monaco biraz riskli iki buçuk gol üstü ama Lisbon'da iki buçuk gol üstünü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer bir kombinde bunu da arkadaşlar Midtjylland e, maç sonucu bir düşünüyorum. Bir sıkıntı çıkmazsa ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum. Midtjylland sağlam bir takım. Vejle o kadar iyi değil. Maç sonucu bir. Burnley'de kaybedeceğini düşünmüyorum diye yorum yapmıştım zaten başta. bir sıfır şans olarak aldık. bir yetmiş sekizlik güzel bir kombinde bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer bir banko tahminimi vereceğim. yüzde seksen beş, yüzde doksan arkadaşlar. on beşinci yirmi dakikadan sonra, on beş yirmi dakikadan sonra bir kuralımız vardı. on beş yirmiden sonra gol bahsi alın, değerlendirin arkadaşlar. Bu maça ilk yarı bir gol alacağını düşünüyorum. bir otuz oranı gayet güzel arkadaşlar. Şimdiden almak isteyenler alabilirler oran düşmeden. Almak istemeyenler de on beş yirmi dakikayı beklesin. Maçın gidişatına göre bir elli beş, bir altmıştan, bir altmış, bir yetmişten alabilir. Dakika yirmiden sonra bu oran ee, bir ellilere, bir elli beş, bir altmışlara çok rahat çıkar. bir altmış beşlere çıkar arkadaşlar. O orandan alın, değerlendirin. yüzde doksan doksan beş bankodur arkadaşlar. İlk yarı bir gol olacağını düşünüyorum bu maçın. Banko diye bir şey yok da benim gözümde nacizane dediğim üzere bankodur arkadaşlar. İlk yarı bir gol açılış maçında ilk yarı bir gol bu maçta olacağını düşünüyorum. Olur. Değerlendirin arkadaşlar. Ee, yani bu maçta ilk yarı bir gol olur diye düşünüyorum arkadaşlar.
İlk, e, ilk golde Burnley'den atacağını düşünüyorum. Şimdiden bakalım tercihimiz gidecek mi ama e, ilk yarı herhangi bir takım atar. İlk yarı bir gol tercihini kaçırmayın. Dakika on beşten yirmiden sonra gol olmazsa, erken gol olursa yapacak bir şey yok. Erkenden dediğimiz üzere bir otuzdan da alabilirsiniz. Ee, gol olmazsa on beşten yirmiden sonra değerlendirin arkadaşlar. Bu maçın ilk yarı bir gol atarına. Bu şekilde arkadaşlar cuma maçlarımız. Bu arada herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Herkesin kazançları bol olsun. Ee, fazla merhabalar sizleri üzmesin. Fazla merhabalar basmayın. Paranız cebinizde kalsın. İddia yaparak kaybetmeyin. Ee, kaybetmenizi de buradan sağlamıyorum. Siz kazandığınızda gerçekten ben seviniyorum, mutlu oluyorum. Ben de kazanıyorum. Ee, inşallah böyle kazançlı, güzel kazançlı devam edelim. Liglere de başlıyor. İnşallah liglerden de güzel paralar kırarak yolumuza devam ederiz. Bugünün maçları bu şekilde arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım değerlendirebilirler. Saat üçte de kadın maçı var arkadaşlar. Vermeyecek aslında. Kadın maçını da vermek istemiyorum. Kadınlar maçı ters düşüyor. İsveç, Kanada. Bu maçın bir buçuk gol üstüne taşınacağını düşünüyorum arkadaşlar. bir buçuk gol üstüne oranı bir kırk dört gayet güzel. Ee, ilk yarı sıfır olacağını düşünüyorum. İlk yarı sıfır bahsinde bir altmış dokuz, ilk yarı sıfır alabilirsiniz. Ee, sıfır biteceğini düşünüyorum. İlk yarı sanki öyle seziyorum. Ee, bir sıkıntı çıkmazsa ilk yarı sıfır diye düşünüyorum. Berabere bitebilir arkadaşlar. Bu maç sanki beraberlik gibi kokuyor ama yine de yani iki üç gol şeklinde de alabilirsiniz. bir yetmiş birlik güzel bir oranı var. İsteyenler bir buçuk, isteyenler iki üç gol şeklinde bu maça bahis alabilirsiniz. Bu maçta bu şekilde. Daha hani ben ne güzellik yapayım arkadaşlar. Güzelliğin en güzelliğini yaptım. Yola devam. Kazanmaya devam arkadaşlar. Ee, Van Zal Jimmen maçı. Bu da canlı arkadaşlar. Şimdi oynanıyor. altıya üç, bire bir şut çekmişler. Bu maçı da iki buçuk gol üstü tercihini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. bir elli ikilik oranı var şu anda. bir gol alacağını düşünüyorum. Dakika daha yetmiş. Bu şekilde maçlar. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Videomuza da M S arkasından like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.